Vay bu ne güzellik kızım ya Elbise de çok yakışmış be Tak takıştır süslan dedin Ben de giyindim Aldığın elbiseyi de giydim Güzel olmuş mu? Müthiş olmuş kızım müthiş İyi. Ne oldu şimdi? Nereye gidiyoruz? Dur tutayım Restorana falan götüreceksen beni kalabalık bir ara olmasın. Tamam hayatım. Sen hiç merak etme. Buyurun. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Yalnız yalan yanlış yazmayın ha. Sadece arkadaşız ona göre. Kudret. Kudret bu ne? Hayatım sen hep meşhur biri olmak istiyorsun ya. <laughs> oldun işte. Hadi bunlardan sıyrılıp kaçalım ha. <laughs> ya bu marka şampanyayı sevmediğimi bilmiyor musun sen? Şerefine içiyorum. Ünlü olmanın şerefine. Sana çok teşekkür ederim. Hep bunu istedim biliyor musun? Ölmeden önce bana yaşattığın için sana teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hayatım, daha yeni başlıyoruz. Şimdi doğruca İstanbul'un en pahalı mekânına gidiyoruz. Ön kapıdan giriyoruz ama çıkışta ne yapıyoruz? Sen tuvalet penceresinden, bacadan falan kaçıyorsun. <laughs> Çünkü paparazzi'lerden kaçmanın da bir raconu var değil mi? <laughs> Madem ünlü olduk, sonuçlarına katlanacağız. Ünlü olmak kolay değil. <gülüyor> <gülüyor> Yürü şoför! Şerefe! <laughs>